Şöyle gidebiliriz. Herkese merhaba broplay ailesi. Sonunda bir tane silah almayı başardım gördüğünüz gibi. Bu silah sayesinde Elmas Kalesi'ne girip Elmas Kalesi'ni tamamen ele geçirip arkadaşlar kendi arkadaşlarımızı kurtarabileceğiz.
Bak bak geliyor bak. Nereden geliyor bu? Nereden geliyor arabasıyla? <laughs>
Hemen gidelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde arabamızla hemen yeni silahımızla saldırıya geçebiliriz. Bakın kampımız burada. Buradan saldıracağız. Hemen arabamızı şuraya bir tane şöyle koyalım. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar kesinlikle ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle hızlı bir şekilde. Tamamdır. Köylü, silah aldım.
Aldın mı dostum?
Evet köylü, şuna baksana. Silah aldım, gerçekten çok güzel bir silah. Bu silah sayesinde hızlı bir şekilde kaleyi ele geçirebiliriz.
Ne almış? Silah mı almış o? Şuna baksana, silahla bir tane silahla benim kalemi ele mi geçirecekmiş? <laughs>
Çok güzel. Şimdi sizinle birlikte saldıracağız ve bu kalenin tamamını ele geçireceğiz.
Sen hiç merak etme, seninle birlikte saldırıp en güzel şekilde bu kaleyi ele geçireceğiz. Bu kaleyi ele geçireceğiz ve bütün arkadaşlarımızı kurtaracağız. Dostum, peki ben bir soru sorabilir miyim?
Sor köylü.
Biz bu kaleyi nasıl ele geçireceğiz?
Elimdeki silah sayesinde baksana o kadar yol gidip bir tane silah alıp gelebildim sonunda. Bu silah sayesinde içeriği ele geçirebileceğiz.
Dostum, peki bir soru daha sorabilir miyim?
Sor köylü.
Bizde silah yok ki, bir tane silahla bu kaleyi nasıl ele geçireceğiz?
Ne bileyim ben, size silah alacak param yoktu ki. Bir tane silah alabildim. Bu silah sayesinde hızlı bir şekilde kaleye girip ele geçireceğiz. Siz de içeridekilerin silahlarını alırsınız.
Dostum, peki bir tane daha soru sorabilir miyim?
Köylü, durmadan neden soru sorup duruyorsun?
Dostum, bu son soru.
Tamamdır köylü, sor bakalım.
Bugün canlı ders var mı?
Hı, yeğenim siz hiç merak etmeyin ya, o bende de el bombası var. Bu el bombası sayesinde her yeri ele geçirdik, patlatırık, yıkarık.
Olamaz. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Ateşin yanında el bombasıyla ne işin var senin?
Hı. Dostum, patlattı her yeri.
Köylü, senin yüzünden saçma sapan sorular sordun, herkesin kafasını karıştırdın, adam patlattı bombayı. Şuna baksana, her şey kayboldu gitti.
Dostum, benim ne suçum var? Soru sormak yasak mı?
Yasak köylü, böyle bir operasyonda soru sorulur mu?
<laughs> Bunlar mı benim kalemi ele geçirecekmiş? Şuna baksanıza, ellerinde bomba patladı. Bunlar benim kalemi falan ele geçiremezler. Siz benim kalemi falan ele geçiremezsiniz. Hadi gelin geçirin bakalım. <laughs> Benim kalemi ele geçirebileceğinizi zannediyorsunuz. Bu kadar güçlü, zengin elmas kalemi nasıl ele geçireceksiniz bakalım. Daha bomba kullanmayı bile bilmiyorlar. <laughs> Oh oh. Dostum, ne yapacağız şimdi?
Köylü, ne yapacağız? Başka hiçbir çaremiz yok ki. Gidip kendimiz ele geçirmeye çalışacağız ve arkadaşlarımızı kurtaracağız. Gel bakalım, içeride bütün esirler var. Hepsini kurtaracağız.
Dostum, peki onlar nasıl esir düştü?
Köylü, artık soru sormak sana yasak. Gel bakalım, onları kurtardıktan sonra onlara sorarsın nasıl esir düştüklerini. Çok dikkatli bir şekilde köylü, ormanın içinden arka taraftaki gizli geçite gideceğiz. Kalenin içindeki gizli geçite gitmeyi başarırsak eğer o zaman ele geçirebiliriz. Köylü, senin de başka el bombası yok değil mi?
Hayır dostum, bende yoktu.
Evet köylü, sen neden ben yokken milletin elindeki bombaları almıyorsun ki? Patladı her yer gitti, adam eksiğimiz var. Ormanın içine girersek ormanın içinden gizlice kalenin gizli geçitine gidebiliriz. Bu sayede bizi de görmezler. Gel buraya. Ormanın içinden kaleye gireceğiz köylü ve bu şekilde hızlıca bizden haberler olmadan içeriye girmeyi başaracağız. Gel bakalım buraya. Gizli geçit neredeydi köylü?
Dostum, ne gizli geçidi? Ben gizli geçit falan bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Yanımda ne geliyorsun köylü o zaman? Bir dakika. Şimdi hızlı bir şekilde gizli geçiti bulacağız diyorum sana. Oo, köylü dur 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 burada.
Ne oldu dostum?
Köylü sessiz konuşsana, beni bağırtmasana. Aşağıdalar diyorum sana, duymuyor musun?
Tamam dostum, ne yapacağız şimdi?
Şöyle bakalım bir tane. Oo, köylü iki kişiler.
Dostum yok etsene, ne bekliyorsun?
Evet. Yok ettim köylü onları.
Çok iyi dostum, hadi gidelim.
Gel bakalım köylü, gizli geçite doğru girelim şöyle. Gizli geçite iki tane adam koymuş zengin, bakın. Hızlı bir şekilde buradan girebiliriz.
Hadi girelim dostum.
Tamamdır köylü, gel bakalım. Gizli geçite girdik artık. Gizli geçitten gideceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan girelim. Şöyle gizlice bir girelim bakalım. Gizli geçitin çıkışında da iki tane daha adam olabilir köylü.
Evet dostum.
Çok sessizce hareket ediyorum. Bakalım şimdi. Oo, gizli geçitin burada adam yok. Tamamdır, çok güzel. Gel bakalım, kalenin arka tarafına kadar girdik. Ve köylü, keskin nişancı var, dikkatli ol. İşte bu. Onu da yok ettim köylü.
Çok iyi dostum, hadi.
Bakalım şimdi başka güvenlik adam var mı? Aynen, bütün korumaları yok ederek kaleye girmeyi başaracağız. Şuradan gizli geçitten geçeceğiz. Oo, çok iyi bir yere gelmeyi başardık.
Dostum ne oluyor?
Köylü bir dakika sessiz olsana. Şöyle hızlıca bakıyorum buradan.
Bak dostum.
Köylü, iki kişi daha görüyorum ileride kapının önündeler. Arka kapıdalar.
Dostum yok et onları.
Bir dakika şöyle dikkatli bir şekilde. Evet, şunu da yok et. Tamamdır. İkisini yok ettim. Eğer keskin nişancı yoksa artık... Oo, keskin nişancı çok ileride. İşte bunu da yok ettim. Tamamdır, çok güzel.
Başardık dostum.
Hala başaramadık ki. Şuna baksana, kalenin içine girmeyi bir türlü başaramadık. Gel bakalım şuraya. Arka tarafta şu mermimizi bir yenileyelim. Oo, arka kapı kilitli köylü. Açamayız biz bu kapıyı.
Dostum bunu açabilirsin, al bakalım.
Deneyelim hemen. Şimdi birinciyi bulduk. iki, üç, şöyle dördü bulacağız. Şu beş ve şu beş, şu altı ve şu da tamamdır. Oo, köylü açıldı.
Çok güzel dostum, hadi girelim.
Tamamdır köylü, gel girelim.
Durun. Ellerinizi kaldırın. Sakın hareket etmeyin.
Tamamdır. Sakın ateş etme. Duruyoruz.
Yakaladım sizi şimdi. Ne yapacaksınız? Silahınızı yere bırakın.
Tamamdır. Sakın ateş etme.
Dostum işimiz bitti. Sana yavaşça silahını yere bırak diyorum.
Tamamdır, sakin ol. Şimdi silahımı elime alıyorum ve yavaşça yere bırakıyorum.
Aferin, öyle yaparsan iyi edersin.
Evet, sakin ol. Silahımı elime alıyorum. Ve oo, ucuz atlattık köylü.
Evet dostum, ucuz atlattık.
Bir dakika şöyle mermimizi bir yenileyelim bakalım. Şimdi kaleye girmeyi başardık. Kalede şu anda kimse görünmüyor.
Oh oh, kalemi de ele geçiremezler, orada kaldılar hepsi. El bombasını bile kullanamıyorlar.
Yavaşça girelim bakalım köylü şöyle. Adam görürsek. Oo! İki tane koruma orada görüyorum. Bir dakika, kaç buradan geri. Şuraya bakalım şöyle. Zengin de orada köylü, gördüm.
Dostum ne yapacağız şimdi?
Şimdi köylü çok sessiz bir şekilde hepsini sırayla yok etmemiz gerekiyor. Kimsenin birbirinden haberi olmadan. Buradan şu ikisini yok edersek köylü çok güzel olabilir.
Evet, çok sessiz bir şekilde ikisini yok ettim köylü. Şöyle birazcık. Oo, iki kişi daha görüyorum. Bir dakika. Bunu yok et. Ve şunu da yok et. İşte bu köylü. Çok güzel. Şu anda zengin adamlar bizi göremez. Bu tarafı yok ettik galiba. Bakayım bir başka adam var mı? Çok uzakta bir tane daha var. Bir dakika, şuradan hemen gidersek onu sessizce halledebiliriz. Şuradan. Şu duvarın dibinden bakın burada.
Dostum, adam kaldı mı?
Köylü. Bilmiyorum. Bizimkileri kurtaracağız. Gel buraya. Şuraya kadar ilerleyebiliriz artık. Adam kalmadı galiba.
Hı, bizi kurtarın ya, bizi esir aldılar diyorum size.
Evet biliyorum, zaten biz de seni kurtarmaya geldik.
He, bu üstünüzün başınızın hali ne ya?
Sizi kurtaracağız diye bombalar patladı. Bir dakika. Şuradan çıkarsak zenginin karşısına zengin adamlarını yok edebiliriz.
Tamam dostum, burada bekliyorum. Siz ne aptallar? Adam kaleye girmiş bile, siz burada ne yapıyorsunuz? Sen nasıl girdin kaleye? Ben seni orada zannediyordum.
Sen zannetmeye devam et bakalım. Hemen şunları şöyle hızlı bir şekilde yok edelim. Oo, adamlar gitti.
Hayır olamaz beceriksizler. Sizin yüzünüzden kalem elden gidiyor.
Kaleni ele geçirdik artık. Geçmiş olsun. Al bakalım. Oo. Hepsini yok ettik arkadaşlar. Elmas kalesi bizim oldu artık. Zengin kalesini ele geçirdik.
He, bizi de kurtarırsanız çok iyi olur gerçekten.
Bu kalede güzel eşyalar varsa hepsini alabiliriz köylü.
Evet dostum, hadi gezelim.
Gel bakalım. Şöyle hızlıca bir gezelim bakalım kalenin içinde neler varmış bakalım. Oo, kalenin içinde bir sürü evlerin içinde. Aha! Elmaslar, zümrütler var köylü. Ele geçirdiğimiz ganimete bakar mısın? Gerçekten bir sürü ganimet ele geçirdik. Şuraya bakalım. Oo, paralar var, hamburgerler var. Çok güzel gerçekten. Bir sürü ganimet ele geçirdik, artık bu kalede yaşayabiliriz. Bir sürü ganimet ele geçirmişiz köylü. Hamburgerler, zümrütler, elmaslar, gerçekten bir sürü şey var. Şuradaki eve bakalım. Oo, şuna baksana, zengin küreğini bile elmastan yaptırmış. Kazması bile elmastan. Olamaz. Elmastan setler var. Bir dakika, bunları giyersek daha da güçlü olabiliriz. Aynen, bunların hepsini bir giyinelim şöyle hızlı bir şekilde. Oo, elmastan. İşte bu elmastan set giyindik. Şuradaki elmastan kılıçlara, kazmalara bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Bu kazmayı buradan alalım. Ön kapıyı da kıralım. Ön kapıyı açamazdık. Bu sayede ön kapıyı açabiliriz. Artık kalenin girişi serbest olsun. Şuna baksana. Büyük çelik kapı var. İşte bu.
Gerçekten güzel oldu. İçeriği tamamen ele geçirmeyi başardık.
Evet köylü, içeriği tamamen ele geçirdik ve zengin kalesi artık bizim. Şimdi gidip çadırlarımızın hepsini oradan toplayıp buraya gelmemiz gerekiyor.
Evet evet gidelim getirelim çadırlarımızı, burada yaşayalım artık, bu kadar ele geçirdik.
Aynen, burayı ele geçirdiğimiz için burada yaşayacağız. Gelin bakalım gidelim, çadırlarımızın hepsini getirelim ve burada yaşamaya başlayalım. Zaten kalenin girişini açtık. Evet broplay ailesi, bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde fakir arkadaşlarımızın hepsini zengin kalesine baskın vererek kurtardık ve zengini ve bütün adamlarını yok ederek kaleyi tamamen ele geçirdik ve artık kale bizim gördüğünüz gibi. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın ve ekrana çıkan videolara tıklayarak bizim farklı maceralarımızı izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.